Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hande Erçel ve Kerem Bursin hakkında biraz bir konuşacağım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma Hande'ye like atıp anında abone olursanız Simraso. anında en iyi videolara siz kavuşursunuz arkadaşlar. Çençel oh, kapımı neredeyse 2 yıldır ekranlarda olan ve benim rekorları kırmış bir dizi başrollerinde 8, Kerem Bürsin ve Hande 8, Ersel'in yer aldığı bir dizi hepimizi hem güldürmüş hem de ağlatmış birbirinden değerli oyuncular kadrosunda bulundura, bulundurdular arkadaşlar. Çençel kapımı geçtiğimiz haftalarda çekilmelerini tamamladı arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. En yeni videolara kavuşmak istiyorsanız kanalımıza like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.